Dövmeci oldun? Sen ondan bana bir bahsetsene. Dövmeci olma sebebin abinle rakip olmak mıydı?
Bir şey diyeceğim. Hayır. Şimdi sohbet ediyoruz güzel. Dur dur, ben bir şey daha şey yapmadım, bekle.
Abinle rakip olduğun için mi dövmeci olmayı tercih ettin?
<laughs> Şimdi kanka
Yoksa abin seni dövmeci yapmak için sana dövme yapmayı mı öğretti?
bak şimdi bu kadar insana bir şey diyorum.
Allah aşkına beni dinle ya.
Neden insanları Cemre vallahi ben de merak ettim şimdi.
Benle konuş ya. Beni konuş ya. Bak şimdi Doğukan.
Dur lan bir dur sana bir dur bir dur.
Ben de merak ettim. Bak şimdi Doğukan. Şimdi eğer ki sen benle şimdi dövmecilik konusunu konuş.
Ben sen sen kimsin?
Ben dövmeci olmak istiyorum. Ben dövmeci olmak istiyorum. Dövme yapmak istiyorum. YouTube videosu çekmek istiyorum. Ama beni sonra başından salma.
Ama salmayız kanka, gelirsin olursun burada bir günlüğüne dövmeci.
Tamam.
De konuyu dağıtma şimdi.
Arkadaşlar Doğukan'ı duydunuz. Doğukan'a dövme yapacağım. Ne dövmesi olduğunu kimse bilmiyor. Bir tek ben biliyorum şu an.
Ve ne dövmeyi de sen karar verirsin, ufak bir dövme.
Ettim takip seni.
Dur ben de diyeyim. Ettim ben.
İyi bak kendine. Gidiyorum ben.
Dur gitme bekle.
Gittim gittim Doğukan.
<laughs>
Allah'a emanet ol. Sen
Kaçtı. Kanka soracak.